Hanimiş oğlum benim, hanimiş. Kalemle yazı yazacakmış. Kalemi almaya çalışıyor, değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Heh. Bak neredeymiş kalem? Arkaya düştü. Arkada bak bak bak. Bak arkada. Heh. Hanimiş? Ay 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 ay. Ay ben de sana atayım. Top oynayalım kalemle. Hadi. Ay ay ay. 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 Ay çocuğum. Oyna çocuğum. At annem. At annem. At annem. At. Ha. At annem. Hadi. At annem. Hadi. Hop. Şunu alalım bir dakika. Hop. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay. Oy. Oy top oynuyoruz kalemle biz. Değil mi çocuğum? Oğlumla top oynuyoruz. Ay. At çocuğum. At annem. At annem. At annem. <laughs> At annem. At annem. Hadi. Hop hop hop. Bana doğru at.